Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çocukken aldığımız ilginç ürünleri denediğimiz serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere beraber bayağı bir e, yani çocukluğumuz Cosby bilirsiniz arkadaşlar. Cosby falan. Arkadaşlar bizim küçüklüğümüzde böyle bir yumurta var mıydı? Az vardı. Cosby falan erkeklere özel yumurta. Vallahi arkadaşlar sizlere yemin ediyorum ki yani bu Cosby'leri artık yani vallahi arkadaşlar kanalda da açıyorduk zaten. Yani evet arkadaşlar e, kakao sütlü kremalı o, o, sürpriz oyuncakla yumurta, sürpriz yumurta Cosby falan erkeklere özel mavi. Bugün sizlerle beraber bu yumurtayı açacağız. Bakalım içinden nasıl bir oyuncaklar. Yani bir tane oyuncak çıkıyor arkadaşlar ama yapmalık bayağı bir güzel oyuncakları da çıkıyor. Neyse pıtı pıtı kaç arkadaşlar, hadi başlayalım. Şöyle hemen açalım. Bunun açılacak yerleri var iki. İki tarafından da açma yeri yapmışlar. Arkadaşlar açamadım. Neden? Bilmiyorum. Aç, açılmıyor nedense. Ha, açıldı. Bakın şöyle. Neyse oyuncağı geçmeden önce hemen yine çikolataya bakalım. Bunun da paketi açılmıyor nedense. Aynı arkadaşlar e, aynı şeydeki gibi e, şey İştrol Enjoy'daki gibi mısır gevrekli falan işte. Tadına bir bakayım. Güzel ya. Şimdi en önemli kısma geldik, oyuncağa. Yanlışlıkla şeyini koparttım, neyse. Aa bakın bu güzel bir şey benziyor. Hadi yapalım. Arkadaşlar bitirdim, bitirdim evet şöyle e, köpek balığı ama şurası silgi. Yani bakın şöyle dişler de bayağı bir sivri. Balili. Evet arkadaşlar bu e, e, bu sahil e, sahil balıklarından köpek balığı çıktı. Animal diyor. Aklıma şey geldi, bunu aç bu e, çıkınca böyle hani bir, bir tane şarkı vardı ya hani bebekler özel hani Baby shark tut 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 baby shark tut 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 ne aman ne anlatıyorum ben ya.
Öyle bir şarkı vardı. <laughs> Bu arada köpek balığı bayağı bir iyi ya. Yani böyle ben böyle açınca araba falan zannettim. Araba değilmiş ama. E bunun zaten neresi arabaya benziyor arkadaşlar. Ya şunun tipine bakar mısın abi? Bu araba olacak tip mi var? <laughs> Arkadaşlar evet, e, bu videodan bu kadardı evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet e, bu seri devam ediyor arkadaşlar, merak etmeyin. E, arkadaşlar merak etmeyin, bu seri devam edecek. Ve e, artık yani yeni yeni videolarda, bugün video çekemedim neden? Çünkü elimde çok yumurta yoktu. Bugün aldı annem. Arkadaşlar evet, e, yeni yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.